Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bu videomuzda haben ve sein'ın Präteritum'daki kullanımlarını göreceğiz. Biz aslında daha önce dili geçmiş zaman olarak Perfekt'i işledik. Şimdi burada bahsedeceğim şey haben ve sein'ın Präteritum'daki halleri. Yani bu ne demek? Şimdi biz Perfekt ve Präteritum ikisi de dili geçmiş zaman anlamına geliyordu. Perfekt'i konuşma dilinde kullanıyorduk daha çok. Präteritum'u ise daha çok yazı dilinde kullanıyorduk. Ancak haben ve sein modal verbler gibi fiilleri konuşma dilinde de ne yapıyorduk? Präteritum ile kullanıyorduk arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Normalde notlarda bu aslında Perfekt konu başlığı altında verdiğim bir konu. Ama şimdi konu olarak kafanız karışmasın diye önceden vermedim. Şimdi konu olarak işlemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle söylediğim gibi Perfekt ile Präteritum'un farkı biri konuşma dili, biri yazı dili. Anlam olarak herhangi bir farkları yok. Yapı olarak farkları var. Yapıda ne olacak? Präteritum'da arkadaşlar haben ve sein kendi anlamlarında kullanılacak. Yani ne yapıyorduk? Perfekt'te yardımcı fiil olarak kullanıyorduk haben ve sein'ı. Burada ise direkt esas fiil olarak kullanacağız. Yani haben sahip olmak, var ya da yok anlamında kullanılacak ve akuzatif almaya devam edecek. Sein ise olmak anlamında kullanılacak. Şimdi arkadaşlar anlam bu. Bilmeniz gereken diğer bir nokta ne? Bunların çekimi. Şimdi haben fiili ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte. Bakın 1 ve 3 aynı şekilde çekimleniyor. Yani birinci tekil kişi ve üçüncü tekil kişi aynı çekimleniyor. Wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten oluyor arkadaşlar. Sein fiili ise ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren oluyor. Burada arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bu fiilleri biz esas fiil olarak kullanacağız. Dolayısıyla haben ve sein'ı yardımcı fiil olarak düşünüp farklı bir fiil arayışına girmeyin lütfen. Şimdi bakın, ich hatte einen Termin mit Heidi. Yani der Termin ne oldu? Haben var anlamında, esas anlamında kullanıldı. O zaman ne yaptık? Burada akuzatifle kullandık. Ich hatte einen Termin mit Heidi. Heidi ile bir randevum vardı demiş oluyoruz bu durumu arkadaşlar. Geçmiş zaman yapıyoruz. Ich hatte keine Zeit. Ne oldu? Ich habe deseniz vaktim yok olur. Ich hatte keine Zeit dediğiniz zaman da vaktim yoktu anlamına geliyor. Şimdi sein'e örnek verelim.
Sie war meine Lehrerin. Yani o benim öğretmenimdi anlamına geldi. Wart ihr zu Hause? Evde miydiniz demiş olduk. Er war nicht im Kino. Ne oldu? Er ist dersek o sinemada değil olur. Er war dedik. Dolayısıyla o sinemada değildi. Şimdi hocam nerede hatte kullanacağım? Nerede war kullanacağım? Bakın Präsens'te haben ve sein kullandığımız yerlere Präteritum'da hatte ve war kullanıyoruz. Yani geçmiş zamanda bir şeye sahip olmaktan ya da olmamaktan, bir şeyimiz var ya da yoksa ne yapıyoruz? Hatte kullanıyoruz. Bir şeyin olması ya da olmamasından bahsediyorsak war kullanıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Az önce de söyledim. Hatte ve war bu durumda Perfekt'te olduğu gibi yardımcı fiil olmazlar. Esas fiil olarak kullanılırlar. Yani yapısı söylediğim gibi ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten oluyor. Sein fiil de söylediğim gibi çekimleniyor. Yani bu fiilleri bu haliyle kullanıyoruz. Başka bir fiil kullanmıyoruz. Bunun yanı sıra ne yapıyoruz arkadaşlar? Geçmişte bir şeyimiz var ya da yoksa hatte kullanıyoruz. Geçmişte bir şey olmak ya da olmamaktan bahsediyorsak war kullanıyoruz. Şimdi örneklerimize bir bakalım birlikte. Ich dedim im Kino. Şimdi ben ne diyeceğim? Burada mesela ich bin im Kino derim değil mi? Sinemadayım. Ich habe im Kino demem anlamsız olur. Ich bin im Kino diyeceğim için burada da arkadaşlar bunun geçmiş zamanı olan war kullanıyorum. Ich war im Kino. Sinemadaydım. Wo dedi. Nerede? Du gestern. Dün neredeydin demiş olacağız. Yine o zaman mesela wo bist du diyoruz. Neredesin? Değil mi? O zaman ne yapacağız? Wo warst du gestern dedik. Er dedik Geburtstag. Yani doğum günü vardı demiş olacağız tabii ki. Var ya da yok anlamında. O zaman er hatte Geburtstag dedim. Wir keine Zeit. Ne diyeceğiz yani? Vaktimiz yoktu. Vaktimiz yok dersek wir haben deriz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Wir hatten. Wir da hatten oluyor çünkü. Wie das Wetter. Wie ist das Wetter diye soruyoruz arkadaşlar. Hava nasıl? Bir şeye sahip olmaktan bahsetmiyoruz. O zaman burada wie ist das Wetter dersek hava nasıl? Hava nasıldı demek için de ne yapıyoruz? Wie war das Wetter? Burada das Wetter neye tekabül ediyor? S'e. S de ne oluyor? War. Alex krank. Yani Alex hastaydı diyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz yine? War. Er, sie, es war oluyordu. Ich war, er, sie, es war. Ich Hunger. Açım. Ich habe Hunger derim. Açtım. Karnım açtı. O zaman ne yapıyorum? Ich hatte Hunger.
Sie im Café, yani burada er sie es'in sie'si gibi düşünebilirsiniz, yani tekil. O durumda ne yapacağız? Sie war in dem Café, yani kafedeydi. Sie ist dersem bu durumda kafede olur. Sie war im Café, kafedeydi. Yani hepsi ne oldu? Esas fiil olarak kullanıldı. Yapı ve anlam bildiğiniz zaman gayet kolay yaparsınız arkadaşlar. Ben bunlarla ilgili, yani A1 bir bitsin tamamen konular, birkaç konumuz kaldı. Bunlarla ilgili tüm A1 konularıyla ilgili alıştırmalar yapmak istiyorum. Özellikle zorlandığınız bir konu varsa onu lütfen yazın. Daha sonra biz A2, B1 devam edeceğiz zaten. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.